Bugün 23 Nisan. Dünya karantina altında hayatta kalma savaşı verirken yaşananların pek de farkında olmayan çocuklarsa kendi küçük dünyalarında kendi bayramlarını yaşıyor. Bugün mücadele ettiğimiz her şeyi unutalım. Çünkü bugün onların günü. Ve onların dünyasında savaşlar, hastalıklar, kötülükler yok. Tam 100 yıl önce bugün bir ulusun uyanışının temeli olarak kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Mustafa Kemal Atatürk ve milletvekillerinin 1929 yılında aldığı karar doğrultusunda 23 Nisan'ı Çocuk Bayramı olarak ilan etti. Başlarda Çocuk Bayramı'nın amacı çocukların birkaç gün eğlendirilmesinden ziyade çocuk sorunlarını kamuoyunun gündemine taşımak ve çocuk ölümlerini azaltarak nüfus artışının desteklenmesini sağlamak olarak görülmüştür. Çünkü memleketin o dönemde yetim, sokaklara atılmış, hasta ve yoksulluktan ötürü çalışmaya mecbur olan çocuklar gibi birçok çocuk meselesi bulunuyordu. Özellikle de savaştan dolayı annesiz babasız kalmış çocuklar bu meselelerde en başı çekiyordu. İşte bu durumun farkında olan Mustafa Kemal Atatürk, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü olan bu anlamlı tarihi çocuklara armağan etmiştir. 23 Nisan bu bağlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve dolayısıyla da halkın yönetime tam anlamıyla hakim olmasının ilk günü olduğu için ulusal egemenlik açısından da önemli bir anlam taşır. Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği bu bayram şenliklerine yabancı ulusların çocukları da katılırdı. Atatürk çocuklara çok değer verir, gezilerinde okullara uğrar, ders dinler ve sorular sorardı. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir diyen Atatürk, yönetimin bayram süresince öğrencilere bırakılması geleneğini de o yıllarda başlattı. Bu anlamlı gelenek o tarihlerden beri her yıl yinelenir ve bütün Türkiye çocuklar için adeta bir bayram alanına dönüşür. Atatürk 23 Nisan'ı yalnızca Türkiye'de yaşayan çocuklara değil, dünyadaki tüm çocuklara armağan etmiştir. Bu vesileyle 1979 yılında ilk olarak 6 ülkenin daha katılmasıyla birlikte uluslararası boyuta taşınan milli bayramımıza ortalama olarak her yıl 40'ın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılıyor. Yani dünya çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı da yine bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Dünyaca ne kadar zor günler geçirdiğimiz ortada. Ancak bugün her şeyi bir kenara bırakarak hayata bir günlüğüne çocukların gözünden bakalım ve evlerimizde onlarla birlikte bayramı yaşayalım. Günün sonunda saatler 21'i gösterdiğinde ise Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu ve milli egemenliğimizin 100. yılı anısına 82 milyon hep bir ağızdan haykıralım. Çünkü 100 yıl öncesinden bize bugünü sağlayanlara bu kadarını borçluyuz.